Ses alayım mı?
Evet arkadaşlar.
Bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Evet. Şimdi oyunu seç.
Arkadaşlar ee, ne oynasam?
Ben kolda alıyorum.
Bence ben de başladık maçımıza.
Öyle. Şunu bir bin yapak.
Arkadan sesler gelebilir. Ben ne yapıyorum bana?
Tamam hadi.
Arkadaşlar seri bir yüz yaptım ama kesin abi yuttum. Neden derseniz e, ya da yarın sezon sıfırlanıyor. Yapacak bir şey yok değil mi bana?
Evet, sen ne alayım güzel.
Bu arada Baran'ın hesap, Baran'ın şey hesabı, Baran'ın Baran'ın e, Baran'ın YouTube hesabını da açıklamaya koyarım.
Orijinal. Orijinal hesabı.
Ona da abone olmayı unutmayın.
Ben hesabım da gitti ya.
Hem de arkadaşlar çok kötü bir haberim var. Baran'ın Baran'ın şey çok iyi bir hesabı gitti.
Oğlum sen neredesin? Heh, buradasın.
Hayır.
Allah.
Arkadaşlar ben öldüm uzaklaştım. Baran kaç. Burada arkadaşlar Baran'ın bin kupa bin kupa e, Mortis'i var, hatta onu ben attım.
Kaç saniye var? dokuz yüz bir şeyde. Bu da kod dokuz yüz bir.
Evet. İnşallah koltuğu da bugün bin yapmaya çalışırız.
dokuz. Hayır hayır. Hayır hayır.
Ben Surge'ü bin yapmaya çalışmayacağım. Arkadaşlar biraz toksik olabilirim. Çünkü ben toksikim. Evet, ikinci bin.
Toksiklik başladı. Şu an toksiklik yapıyor. Allah ekber.
Allah. Arkadaşlar ölebiliriz, o yüzden ben ulti yapacağım. Hızlanmam gerekiyor. Kaç.
Hadi bak beş tane tek. beş tane dayanırsan adamsın. Erkeksin, kralsın. Adamsın. Oo.
Arkadaşlar son anda son anda eksi yemiyoruz artık.
Ah yemiyor tamam.
Arkadaşlar çok iyi oynamadık ama yapacak bir şey yok. En azından üç kill almışım. Çok iyiydik.
Hmm.
Bakın arkadaşlar bin yüz elli. Baran'ın da hesabında bin dokuz var. Bu arada yeni kulüp açıldı. Gelmeyi unutmayın.
Oğlum sen niye benim kulübüme daha kulübe gelmedin?
Anlamıyorum. Gitmişiz. Nerede?
Başkan yardımcısı geliyor.
Arkadaşlar kulübe gelin çok. Başkan geliyor demek istedim.
Seni, seni başkan mı yapayım, başkan yardımcısı mı?
Tamam mı? Başkan. Arkadaşlar kulübe gelmeyi unutmayın. Ş B B'nin anlamını kırptı size söylüyorum. Kedi hediye. Tanıdıklara başkan yardımcısı. Tamam.
Tamam başkan sen.
Tamam kulübe gelin.
Hadi.
Ee, başlayalım. Ne seçsek?
Leon seçsene.
Bence Frank seçecek. Frank bir de bu haritada tam ortaya geçip hiper şarjı basacaksın.
Sen seç. Hiper şarjın var mı? Var.
Var.
Tamam hadi.
Hadi sen. Senin hiper şarjın var mı?
Yok. Hiper şarj almaya çalışıyorum. Şey, güç puanı toplayamıyorum. Bak kırk kalmış. Elmas da çok fazla geliyor, alamıyorum. Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar abone olanları yanımıza alıp kupa kasıyoruz. Abi, abi yorum yazın. Master geldi maça. Olamaz.
Allah. Abi bizde de Edgar var.
Allah.
Edgar, Edgar ama Mas Master çok iyi. O Master değil lan, Chester.
Arkadaşlar anlık maçlar çok iyi adamlar geldi.
O Chester. Evet, şuraya gel.
Çekemedim ya.
Lan bu kadar Edgar.
Arkadaşlar bu arada bu benim kuzenimin hesabı. Benim adım Burak.
Benim adım da haram.
Arkadaşlar ne yapıyorum anlamadım. Aha arkadaşlar Master işte buydu. Değil mi Baran?
Master nerede?
Bak şu.
Allah.
Allah'ım.
Oo, Edgar varmış değil mi la?
Au. <laughs> Arkadaşlar ne oldu orada?
Adam, adam iki yük daha fazla olsaymış bir iş bitiyormuş.
Bir yük hatta. yedi yüz can bir yük.
Ee, doğrudur Adam beş altı altı bin üç yüz altmış.
Arkadaşlar az kala ölüyorduk. Bu arada yorumlarınıza, yorumlarınıza I D yazmayın.
altı bin üç yüz altmış.
Yorumlarınıza I D yazmayın. Hayır, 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 asla, asla.
Chester geldi. Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar bunlar çok ama çok kötü oynuyor.
Oğlum adamlar bizi pişiriyor. Lan gel Edgar.
Bizim Edgar ne? Bu arada Edgar e, şeye, şeyi atlasa öldürür de, Dynamike atlasa öldürür de atlamıyor ya.
Bak.
Allah. Lan. Ulti atıyordum atamadım.
Oy. O değil. Lan alamazsın onu. Ya.
Ya.
Ya bunun yüzünden
Arkadaşlar bunun yüzünden eksi sekiz yedik ya.
dokuz ben yedim.
Ben de sekiz.
Ya o.
Arkadaşlar çok eksi yedik. Yapacak bir şey yok.
Ne?
Ne yapacağız?
Ben bu maçı win alayım, şey yapacağım. Şeye geçeceğim. Başka bir oyuncuya geçeceğim.
Maçı bin alak.
Hadi.
Ben Leon aldım.
Şöyle oyuncu katacağım.
Baran V S geliyor.
Gel.
Devam.
Bu maçtan sonra.
Devam.
Benim arkama gel.
Hatta yorumlara I D'lerini yazsa onlarla da vs atak olur.
Ee, takip, çok takipçi olunca da canlı yayın açarız.
Tamam mı? Ee, canlı yayınımız açılacak. Canlı yayın da olacak.
TikTok hesap.
Hatta TikTok TikTok'ta da TikTok TikTok'ta da abone olun bana.
TikTok adını ver de oradan da şey yapar.
Açıklamaya koyarım. Değil mi Baran?
Ee, aa, bu maçta da açarsın.
Gel gel. Gel gel.
Ha?
Ya Allah ya.
Osuruklu.
En azından çift oynuyoruz.
Osuruklu şey.
İlk dörde girdik arkadaşlar.
Ha.
Benim telefon tam çekmiyor.
Osuruklu Spike.
E, niye ne diyorsun?
Lan osuruyorsun. Bak şimdi git.
Aa. Uy. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz. Yorumlarda haydi yazın. Size de vs atak. Değil mi Baran?
Git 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 git. Gidersiniz gidersiniz.
Her gün short videosu atmaya çalışacağız Baran'la. Değil mi Baran?
Hmm, oo, öleceğim öleceğim. Bak sen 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 onlara oyalarsın.
Ha.
Ben şey yapayım kaçayım.
Hmm.
Kaç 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 kaç.
Bu arada em,
İlk üçe girdik de. Sıkıntı.
Baran'da bin kupa şeyi var.
Sıkıntı.
Atmıştık hatta söyledim de az önce bir yine söylesin dedim. Bir saniye.
Aa sen de geldin. Hadi. Tık. Ne yapıyorsun?
Lan gitmiyor lan. Telefon donuyor.
Bir saniye, bir saniye, iki saniye, bir saniye.
Bir telefon dondu ya. İnternet iyiydi, telefon dondu.
Dur. Bak. Ben sekiz artı almam gerek.
Arkadaşlar yorumlara haydi yazın. Bu arada sohbet sesin açık olsun. Değil mi Baran? Yoksa konuşamayız kimseyle.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada benim gerçek hesabım şu. Koyayım buna da buna buna atın işte bakın. Ee, e, haydi bu buna atın. Bunda da böyle karakterler var. Gel.
Hadi buraya.
Tamam. Hadi kupa kapat.
Bak şöyle kaçmalı bir oyuncu al.
Bak arkadaşlar bunlar bu var.
Kaçmalı. O benim eski hesabımda vardı ya. Baran Sular.
Sonra hiper şarjı var. Bunun çok güzel.
Tamam hadi. Sonra, sonra tanıtırsın hesabını. Sen oyuncu seç.
Ee, ne seçsem arkadaşlar?
Derin seçsene derin. Bu maçtan sonra ben de başka bir karaktere geçeceğim. Amber alacağım.
Tamam Baran.
Ben bunu kırar mıyım?
Arkadaş biraz toksikiz.
Dynamite Ma Dynamite
Konuşamadım, bir şey yapıyorduk da Baran'la.
ee,
Ana adamın adı Spike.
hadi.
Herhalde Düşsek Spike. Sadece Spike yani.
Az daha tane
Hayır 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 hayır. hayır. Telefon donuyor.
oyuncu çekiyordum da adam kaçtı.
Aha, aha. Öldürdüm de. Öldüm de.
Aa çit.
Kit beni öldürdü işte. Ben Daryl'ı öldürdüm.
Adam Brawl Pass.
Kit geldi beni öldürdü.
Adam Brawl Pass mı ne açmış?
Yok, o artık e, ücretsiz alınabiliyor elmasla.
Elmas.
Ama o da e, Brawl Pass alırken daha değerliydi değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Aa bunlar
Bu, bunlar çok sıkıntı. Telefon donuyor, o yüzden oynayamıyorum tam. Yanlış aksesuar almış. Aa, aha Baran. Yanlış aksesuar aldığımı göstereyim dedim.
O daha iyi.
Hayır. O diğer ki adamı yavaşlatıyor ya, bu hiçbir şey yaramıyor.
Yo o da o da çok iyi. O da aynı Rico'nun aksesuarı gibi aynı.
Ee, ama Rico kadar vurmuyor. Bu o kadar güçlü değil Baran.
Rico'nun efsane şeyi gibi.
Sen sen sende bu Daryl'ın kostümü var mı bu? Aha aha beleşi beleşi.
Böyle şey böyle şey.
Edgar alma. Oğlum kimin üstüne atlıyor? Oha.
Oha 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 oha.
Oha. İki Edgar. Bir.
Bak.
İki Edgar.
Oynamıyorum ben.
Ne? Başka karakter mi oynayacağım?
He.
Bir bayağı düştük ya. Ben on beş eksi yemişim.
Ben.
Daha fazla. Arkadaşlar işte Baran'a hesabı göstermiştim hatta bir short videosunda.
O benim eski hesabım var mı?
Arkadaşlar Baran Baran'ın eski hesabı yokmuş.
Baba Ahmet'te yok.
Yine yok, bu da başka.
O şimdi Amber'ı bin yapacağım ben.
Bin kupa.
He.
He yaparsın yaparsın. Ever bin kupa short videosu atacağım.
Emre.
Vallahi. Lan ne vuruyor? Çatışma başlamıştı.
At at.
Çiu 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 çiu. Ne yapıyor Baran? Aga bir Baran'a vurduk diye. Baran. Bu arada Baran benden büyük size söyleyeyim. on bir yaş. Ana Baran sen LoL oynuyor mu?
Lan.
Aha.
Ya o.
Yok lan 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 lan.
Ne geliyor?
E G G Rico.
Bak.
Aa.
Bak.
O internet dondu. Allah gitti.
Ya. Lan aga video boyunca bir win alamadık Baran.
Abi. Yemin et.
Vallahi.
İlk videonun konusunu şey yapmamışız ha.
Şu an videodayız hala Baran.
Video başlamadan önce şey yapmamışız. Şimdi tamam.
Şimdi geri dönüş başlamıştır. Değil mi Baran? Ya ne vuruyorsun ya?
Oo, iyi.
Bitiyor mu? Aga. Dynamite'ın şey kostümü geldi. Efsanevi.
Şimdi bu, bu.
Bu. Arkadaşlar kupamız bir dönsün diye artık kapatak bence. Değil mi Baran?
Hmm. Alamadım bunu. Süre sıfır.
Aksesuar bastım da olmadı.
Şunu şu düşün videoyu kapanışını yaparız.
Hayır hayır. Hmm, video. Yanında bul varmış.
Allah Allah.
üç, iki ve ben geldim. Hoş geldin. Totem.
Şimdi buraya gelsen de öğrenirim de. Çünkü ben varım.
Bak Baran ki.
Gel gel. Gel. Şak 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 şak.
Hani sen vardın? Yani internet çekmiyor Baran. Ölürsek ölürüz ha.
Ee,
Kit var da benim üstüme ben kit alır mıyım?
alırsın galiba. Oo iyi vurdun. Bunu iki üç vuruşunda alırsın ha.
Ulti atayım mı?
Git git git. Ben de onu, onu, onu takip edeceğim. Şu an ekrana, senin ekranına bakarak gidiyorum ha. Şimdi.
Öldün değil mi?
Yo. altmış can.
altmış ya.
Şimdi yakına, yakına da kimse gelmez. Gelmeye korkar çünkü.
Çünkü Shelly'nin ultisi ne kadar çok hiç kimse bilmiyor.
Bilirsin O sırada bunun ismi
Shelly.
Şöyle. Şimdi onu alacağız, onu alacağız, onu alacağız.
Ulti atayım mı?
Tamam, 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 aldı.
Aha aha. Git.
Aldı, aldı.
dört bin. Benim dört bin canım var.
Aslanı bitirdi.
Arkadaşlar çok ama çok eksiydik. Hadi bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz.
Yarın bu eksileri sizle birlikte telafi etmeye çalışacağız. Bay bay.